10.26 kilometre uzunluğundaki 7. kesimin Kuzey Marmara Otoyolu'nun 1 kilometrelik Başakşehir Kavşağı ile Habibler Kavşağı arasındaki bağlantısını daha önce sağlamıştık. Önümüzdeki günlerde trafiğe açacağımız kalan kısmın uzunluğu da 9.6 kilometredir. Güzergahta TEM Otoyolu Hasdal Kavşağı'ndan ayrılarak Sultan Gazi Gazi Mahallesi'ni tünellerle geçerek Cebeci Habibler'den sonra Başakşehir Kavşağı'ndan Kuzey Marmara Otoyolu'na ulaşacağız. Bir adet 2x4 çift tüp tünel, 6 adet viyadük, 4 adet köprü, 1 adet üst geçit, 8 adet alt geçit, 14 adet menfez olmak üzere toplam 34 adet sanat yapısı bulunmaktadır yol üzerinde. Proje bünyesinde 2 adet tünel işletme merkezi de yer almaktadır. Bu kesiminin en önemli yapısı arkamızda bulunan T3 Cebeci Tüneli olup 4 şerit olacak şekilde tasarlanmıştır. Aç kapa yapıları dahil sol tüp 3815 metre, sağ tüp 4005 metre uzunluğundadır. Böylece bu tünel İstanbul'un en uzun ve 4 şeritli en geniş tüneli olacaktır. Ayrıca proje bünyesinde 6 adet viyadüğün toplam uzunluğunda çift yönde 2075 metredir. Bu kesimi hizmete açarak Habibler Kavşağı ile Eski Edirne Asfaltı Caddesi'ne bağlanarak kuzeyde Arnavutköy, güneyde Sultan Gazi ve Gazi Osman Paşa'ya Hasdal Kavşağı ile de Ali Beyköy Hasdal mevkiinde mevcut ikinci çevre yoluna entegrasyon sağlayacağız. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönünden ikinci çevre yolunu kullanarak gelen araçların İstanbul'un yoğun yerleşim alanlarında olan Başakşehir, Kayaşehir, Arnavutköy'e ve Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne iki telli OSB bölgesine olan ulaşımını kolaylaştırmış oluyoruz. İkinci çevre yolunun en yüksek trafik hacmine sahip Hasdal Kavşağı ile Mahmut Bey Batı Kavşağı arasındaki hızlı, konforlu ve güvenli yeni bir ulaşım alternatifi oluşturuyoruz. Yolumuz akıllı ulaşım sistemleriyle donatılmıştır. Özet olarak 7. kesimin trafiğe açılmasıyla yüksek şehir içi trafik hacmine maruz kalan mevcut ikinci çevre yoluna alternatif hızlı, güvenli ve konforlu yeni bir ulaşım koridorunu ortaya çıkardık. Özellikle pik saatlerde oluşan uzun araç kuyruklarının önüne geçilerek trafikte beklemeden kaynaklanan akaryakıt ve zaman kayıpları engellenmiş olmaktadır. Bunun yanında yakın bir zamanda yapım çalışmalarına başlanacak olan Kuzey Marmara Otoyolu Başakşehir Nakkaş arası kesimine de 7. kesim sayesinde doğrudan bağlantı sağlanarak ikinci çevre yolu ile Başakşehir, Kayaşehir, Ispartakule, Bahçeşehir, Hadımköy gibi yerleşimler ve bu civardaki sanayi bölgeleri arasında doğu-batı yönünde Mahmut Bey gişelerde oluşan trafiği de ortadan kaldıracak yeni bir ulaşım aksı oluşturmuş oluyoruz. Değerli medya mensupları, Kuzey Marmara Otoyolu İstanbul Havalimanı ile şehir merkezi arasındaki bağlantıyı sağlarken ayrıca yapımı devam eden Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu ve İstanbul-İzmir Otoyolu ile birleşerek Kuzey ve Güney Marmara'yı Batı Anadolu'ya bağlamaktadır. Böylelikle İstanbul'da yoğun sanayi ve endüstri alanlarının bulunduğu Kocaeli ve Sakarya illerine ulaşımı kolaylaştırmış, İstanbul ile Ankara arasındaki seyahat süresini de çok daha kısaltmış olurduk. Araçların şehir içi trafiğine girmeden yüksek standartlı, kesintisiz, emniyetli ve konforlu bir yol ile transit geçişi sağlanmıştır. İstanbul'dan Anadolu illerine doğru gidiş yönünde ve Anadolu'dan İstanbul'a dönüş yönünde mevcut TEM otoyolu ve D100 karayolunda oluşan uzun araç kuyruklarının da önüne geçilmiştir. Kuzey Marmara Otoyolumuzda Tekirdağ Kınalı'dan Sakarya Akyazı'ya kadar uzanan Marmara projemizin İstanbul'un trafik yükünü azaltan transit bir hat olarak şimdiden önemli faydalarını görmeye başladık. Kıymetli konuklar, Türkiye'nin içinden geçtiği bu tarihi dönemeçte yarınlarımızı kurmak için ulaştırma ve haberleşme yatırımlarının itici bir gücünden yararlanacağız. Şehirlerimizi birbirleriyle ve dünya ile bağlayarak ekonomimizi ateşleyeceğiz. Bilinmelidir ki bölgemizde ilan ettiğimiz lojistik süper güç konumumuzu perçinleyerek her bir vatandaşımızın gelirine ve alım gücüne somut olarak katkı sağlayacak bir sistem kuruyoruz. Zira Asya'nın, Avrupa'nın, Afrika'nın ticareti coğrafyamız üzerinden akacak. Uzakları yakın eden projelerimizle Türkiye dünyanın en kolay eriştiği ülkelerden biri haline gelirken, artan ihracat ve talebin körüklediği yeni üretim yatırımları sayesinde milli gelirimiz artacak, istihdam sorun olmaktan çıkacak. Gençlerimiz dünyadaki akranlarıyla aynı sosyal ve ekonomik olanaklara sahip olacak. Böylelikle Türkiye sarsılmaz ekonomisi, gelişen sanayisi, yerli ve milli üretim olanaklarıyla her manada bağımsızlığını ilelebet koruyacaktır. Bizim Türkiye tasarrufumuz da budur. Bizim için vatan millet sevgisinin tarifi de budur. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aldığımız güç ve halkımızın desteğiyle uzun yıllar ülkemize hizmet edeceğiz. Bu düşüncelerle programımıza katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Habibler Hasdal şantiyemizde hizmet veren her kademedeki arkadaşımız şahsım ve bakanlığımız adına tebrik ediyor. Çalışmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıcakla kalın.
Teşekkürler Sayın Bakanım. Yürürken de alalım. Evet. Yürüyebilir misiniz efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.